Yeni bir bölümde daha sizlerle birlikteyiz. İnşallah yaşları on iki civarında olan yavrularımızla bugün yarışacağız. Hazırsanız yarışmaya başlıyoruz. Hazır mısınız? Heyecan durumu? Peki. İnşallah biraz sonra yavaş yavaş heyecanınız gitmeye başlar. Kulakları en büyük hayvan hangisidir? Ömer Faruk?
Yarasa.
Soruyu doğru anlamadın galiba. Yanlış. Evet Berat.
Tavşan.
Sen de yanlış anladın galiba. Evet. Soru neydi?
Kulakları en büyük olan.
Kulakları en büyük olan hayvan, değil mi? Filin değil mi? En büyük.
Yarasa.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Aile bağlarıyla alakalı bir soru. Annenin erkek kardeşine ne denir? Ömer Faruk.
Yarasa.
What the fuck is you talking about?
What the fuck was that?
Evet Ahmet, sen e, hafızlık okuyorum demiştin. Nerede okuyorsun?
Fatih Medreseler hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Biraz daha sesli olarak söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Fatih Medrese'nin hangi şubesinde okuyorsun? Beşer kişilik iki takım. Soruyu bak bitsin. Soruya hiç cevap veremeyeceksiniz. Onun için acele etmeyin. Soru bitsin ondan sonra, tamam mı? Elini e, evet. Beşer kişilik iki takım halinde. Bitmedi. E, el ile annenin topu bir potaya atmaya çalışılan spor hangisidir? Evet Ahmet, şimdi ver cevabı.
Basketbol.
Pekala, beş kişilik takım dediğim zaman aynı cevabı mı verecektin? Ne diyecektin? Söyle.
Fatih Medreseler okusun hocam.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bunu dikkatli yine bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin, bitmeden basmayın. Ondan sonra bildiğiniz sorudan
Euzu billahi mineşşeytanirracim.
bunu dikkatli dinlemeniz lazım. E, böyle bir matematik sorusu ama soruyu dikkatli dinlemeniz lazım. Tamam. Dikkatli bir şekilde dinleyin. Soru e, bitsin, bitmeden basmayın. Şimdi e, düğmelere çok fazla bas, e, vurmanıza gerek yok. Tamam, biraz normal olarak vurun. Bir buçuk günde kaç saat var? Dünyamızı ısıtan gezegen hangisidir? Ahmet. Ya cevabı sen zaten bilmiyorsun Ahmet. Yazık kafana.
Hocam ben basmadım mı? Yeter ama yeter. Soruya cevap vermek istiyorum lütfen. Ben basmadım mı?
<laughs> Yok, Ahmet bastı gene. <laughs> Evet, Ahmet, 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 Ahmet ne oldu? Nasıl otuz altıya buldun? Ondan sonra da siz nasıl otuz beş buldunuz onu sorayım.
yirmi dört yirmi dört ile on altıyı, pardon, on ikiyi topladım, otuz altı buldum.
on iki. Ee, şimdi Ahmet sen otuz beşi nasıl buldun? Yazık kafana. Nasıl gidiyor? Heyecan falan durumları?
Azaldı.
Azaldı biraz.
Azaldı. Ahmet senin?
Hiç.
Ya gördünüz mü? E o zaman sadece direkt hiçbir soruyu sormayalım biz. Son soruyu soralım. Tamam. Son soruya kim cevap verirse o birinci olsun o zaman. <laughs> Sorumuz kolay bir soru olsun madem. Ee, İstanbul hangi bölgededir?
Karadeniz.
Tabii ki. İki tane on yedi kaç yapar? Berat.
Bir dakika hocam. İyi. otuz dört.
He?
otuz dört.
otuz dört. Emin misin?
Eminim.
Soruyu anlamasam da olur. Ben bir basayım da sonra buluruz cevabını. Öyle mi düşündün? Bir anda herhalde aklından gitti. Yazık kafana.